Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle portakal soslu cheesecake hazırlayacağız. Hemen yapımına geçelim. Cheesecake'imiz için bir buçuk paket bisküviye ihtiyacımız var. İstediğiniz bisküviyi kullanabilirsiniz ve iki yemek kaşığına yakın tereyağına ihtiyacımız var. Tereyağımızı eritebileceğimiz uygun bir kaba alalım ve eritip bir kenara bırakalım. Bisküvilerimizi mutfak robotumuza alalım. Toz haline getirmemiz gerekiyor bisküvilerimizi. İster mutfak robotunda, ister elinizle bunu yapabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa. Ben bugün mutfak robotundan yardım alacağım. Bisküvilerim hazır. Şimdi uygun bir karıştırma kabına alalım ve üzerine erittiğimiz tereyağımızı ilave edelim. Ve bisküvilerle tereyağı iyice birbirine geçene kadar karıştıralım. Daha sonra uygun bir kelepçeli kalıp veya herhangi bir borcam fırın tepsisi olabilir. Karışımımızı içine alalım ve bir kaşık ve bardak yardımıyla bastıra bastıra kalıbın tabanına bisküvili harcımızı yerleştirelim. Bu işlemi çok iyi yapmamız gerekiyor. Bisküvilerin bayağı bir sert, e, yapıya sahip olması gerekiyor. Tamamen kalıbın tabanına yerleşmesi gerekiyor. Bunu özenli bir şekilde yapalım. Gördüğünüz gibi benim bisküvilerim kalıbın tam tabanına yerleşti. Ve son olarak kaşıkla düzleştirelim. Bisküvi harcım hazır. Artık buzdolabında beklemeye alalım. Bisküvili harcımız beklerken biz muhallebimizi hazırlayalım. Muhallebi için beş su bardağı süte ihtiyacımız var. beş su bardağı sütümüzü tencereye alalım. Üzerine bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı irmik ve bir su bardağı hindistan cevizi ilave edelim. Ve bütün malzemelerimizi karıştıralım. Artık malzemelerimizi ocağa alabiliriz. Muhallebimiz koyu bir kıvam alana kadar ocakta karıştıra karıştıra pişirmeye devam edelim. Muhallebim kıvamını aldı, gördüğünüz gibi koyulaştı, artık hazır. Muhallebinin ilk sıcaklığı çıktıktan sonra bisküvili tabanımızın üzerine muhallebimizi dökelim. Ve bir kaşık yardımıyla düzleştirelim. Ve bir kenarda soğumaya bırakalım. Muhallebimiz soğurken portakallı sosumuzu hazırlayalım. Portakallı sos için bir adet portakalın kabuklarını bu şekilde soyalım. Ben portakallı sosun içinde portakal dilimleri olmasını tercih ettiğim için bu işlemi yapıyorum. Eğer bunu gerek görmüyorsanız yapmayabilirsiniz. Sadece portakal suyuyla da sos hazırlayabilirsiniz. Ben içinde küçük portakal parçaları olmasını tercih ettiğim için bu şekilde hazırlıyorum. Portakallarımı dilimledim. Artık hazır.
Şimdi tenceremizi alalım. iki su bardağı portakal suyumuzu ilave edelim. Üzerine dört yemek kaşığı toz şeker ilave edelim. Ve iki yemek kaşığı silme olacak şekilde nişasta ilave edelim. Mısır veya buğday fark etmez. Evde hangisi varsa kullanabilirsiniz. Ve malzemelerimizi karıştıralım. Topaklanma kalmamasına da dikkat edelim. Ve son olarak dilimlediğim portakalları ilave edeceğim. Portakal sosumuzu ocağa alabiliriz. Koyulaşana kadar karıştıra karıştıra pişirelim. Sosum hazır, pişti. Artık ocaktan alabilirim. Soğuyan muhallebimizin üzerine hazırladığımız portakal sosumuzu ilave edelim. Kaşıkla düzleştirelim üzerini ve bir kenarda soğumayı bırakalım. Soğuduktan sonra bir poşet giydirelim veyahut üzerini streç filmle kaplayalım ve en az iki saat olacak şekilde buzdolabında dinlendirelim. Ben yaklaşık bir gün dinlendirmeyi tercih ediyorum. Dinlendirdiğim cheesecake'im hazır. Ben akşamdan yaptım. Şimdi ertesi gün dilimleyeceğim cheesecake'imi. Gayet lezzetli görünüyor. Portakal soslu, bisküvi tabanlı muhallebili cheesecake'imiz. İçinde peynir kullanmadık gördüğünüz gibi. Peynirsiz yaptık. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. İlk dilimimizi çıkaralım. Cheesecake'imizin görüntüsü bu şekilde. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Çok lezzetli bir tarif. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Afiyet olsun.